Evet Taner Bey, sizi biraz tanıyalım.
Taner Kasacı, Ankaralıyım. Ankara İşletme mezunuyum. Yaklaşık 15 yıl otomobil sektöründe üst yöneticilik yaptım. Renault Ford grubunda, en son Borusan bünyesinde bölge müdürlüğü, bölge yöneticiliği, Key Account Manager ve özel projeler müdürlüğü yaptım.
Hı hı.
Sonraki süreçte 2017 yılında gayrimenkul sektörüne dönmeye karar verdik. Boss Grup olarak Ankara'da ciddi anlamda faaliyetlerimize devam ederken kurumsal markayla devam edelim istedik.
Hı hı.
Aslında bu sizinle ikinci pasta kesişimiz. Bizimkisi yarım kalmış bir aşk hikayesi. <laughs> Onu bu sefer <laughs> tamamlamaya geldik.
Evet. Coldwell Banker Boss'tuk. Bir süre devam ettik.
Boss'tu. Evet, etti.
Evet.
Sonra biz inşaat yapmak için buna biraz ara verdik. Bir proje yaptık. 165 daire Ankara'da şu anda aktif yapıyoruz. Tabii biz projeyi yaparken de kurumsal markanın eksikliğini de satarken aslında hissetmeye başladık.
Hı hı hı.
Şimdi ne kadar satış ofisi olsa da bize gerçekten arkadan itecek bir kurumsal bir kimlik lazım. O yüzden tekrar, o zaman da söylemiştim.
Hı hı.
Burası Coldwell, en iyiler çalışıp tekrar en iyilerle bir arada olmak için geldik.
Tekrar buradasınız. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Peki amaç ve hedef nedir?
Şimdi biz bu ikinci pasta kesişimiz tabii ilkinden tecrübe ettik.
Hı hı.
Sürdürülebilir olmak aslında esas.
Hı hı hı.
Bu işin tabii ki hedefler, idealler çok büyük. Ama bizim buradaki birinci amacımız sürdürülebilir, devamlı olan bir ofis yaratmak.
Süreklilik yaratmak, sürdürülebilir yaratmak, evet.
Süreklilik arz eden bir ofis yaratmak. Kurumsal sistem bir ofisi yaratmak istiyoruz.
Hı hı hı.
Sürdürülebilir olmak istiyoruz. Hedeflerimiz, ideallerimiz büyük. İnşallah Allah nasip ederse yapacağız hep birlikte.
İyi. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan aramıza tekraren hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ben şunu söylemek isterim. Enerjisi çok yüksek Taner Bey'in. Birinci girişimin yarıda kalmasının tecrübesiyle şimdiki girişimindeki farkı da hissettirdi. Çok başarılı bir ofis daha kazandırdığımızı düşünüyorum Ankara'ya.